Merhaba arkadaşlar, Nurten'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar takım lifimizin son olarak dördüncü parçasını yapacağız. Bugün dördüncü parçamız kese lif arkadaşlar. İplerim hazır, makasım, tığım hazır. Şöyle göstereyim. 5 numara. Başlayalım arkadaşlar beyaz ipimizle. Başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Instagram hesabımı takip ederseniz sevinirim. Zil butonuna da basarsanız eğer yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane zincir çekelim sabitlemek için. Şöyle göstereyim. Ardından fıstıklarımı yapmak için de bir zincir daha çekiyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi fıstıklarımızı burada tek tek yapmaya başlayacağız. Tekli fıstıklarımızı yapacağız. 15 tane arkadaşlar tekli fıstık yapacağız. Bir tanesini yaptım. Şöyle göstereyim. İkinciyle devam ediyoruz. Üçüncüyü yaptım. Evet arkadaşlar, 15 tane tekli fıstık yapıp gelelim. Tekli fıstıklarımı yaptım arkadaşlar. Şimdi üst sıraya geçeceğiz. Şöyle netleştireyim kameramı. Şimdi arkadaşlar üst sıra için bir fıstık yapıp kapatacağım. Evet, fıstığımı yaptım. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar bunu. Bir tane tepesine yapıyorum fıstığı. Kapatmıyorum, doluyorum. Bakın şuraya batıyorum hemen. İkinci fıstığımı. Daha sonra tekrar bir önüne de üçüncü fıstığımı yapıyorum. Şöyle üçünü bir çekelim. Kapattım. Bakın bu şekilde arkadaşlar üçlü fıstığımızı yapmış olduk. Tekrar üçlü fıstığımla devam ediyorum.
Üçlü fıstığımı yine yaptım. Çekiyoruz. Kapatalım. Ve şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın. İki tane üçlü fıstık yaptık. Sıra sonuna kadar üçlü fıstık yaparak gelelim. Sıra sonuna kadar ördüm arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi ters çevirip devam edeceğiz. Bir tane fıstık yapalım tepesine. Yaptım fıstığımı. Kapattım. Şimdi tepesine şöyle göstereyim. Üçlü fıstıkla devam edeceğiz. Bir tane yaptım. Tam ikisinin arasına şöyle ikinciyi yapıyorum. Üçüncüyle devam edelim. Bu üçlüyü bir kere de çekiyorum arkadaşlar. Kapattım. Bakın bu şekilde üçlü fıstıklarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Tüm sırayı yine düz bir şekilde öreceğiz. Bu işlemi devam ettirerek arkadaşlar 5 sıraya ulaşalım. Daha sonra gelelim. Bu parçamızı tamamladım arkadaşlar. Şöyle bakın göstereyim. 5 sıra ördük. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi sarı ipimizle devam edeceğiz. Alıyorum sarı ipimi şöyle. Bir tane zincir çekelim. Ardından şöyle köşemizde alıp buradan başlayalım. Şöyle yaklaştırayım. Şu kısma batarak sabitleyelim. İpimizi içinden yürütelim arkadaşlar şöyle. Bir tane tepeye fıstık yapalım. Buraya sabitlediğimiz yere kapatalım. Üçlü fıstıkla devam edelim. Evet, şimdi şuraya geçelim. Üçlü fıstığımızı yapıp kapatalım. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Şimdi tepesine yapıyorum. Kapatmadan ikinciyle devam ediyorum. Doluyorum. Üçüncüyü yapıyorum. Evet, şimdi bu üçlüyü bir kere de çekelim.
Ardından şöyle bakın, iki tane böyle fıstığımı yaptım arkadaşlar. Alt sırada yaptığımız gibi sarıyla 5 sıra yapıp bu şekilde gelelim. Sarı kısmında tamamladım arkadaşlar. Bakın lifimizin şimdi ağız kısmını yapacağız. Beyaz ipimle devam ediyorum. Aldım bir tane zincirimizi çekelim. Ardından şöyle alalım. İkişer tane yanlardan bırakılacak şekilde öreceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. 1, 2 fıstık atlıyorum. Şuraya ipimi sabitliyorum. Evet, ipimizi buraya sabitledik. Şöyle alalım ipimizi içinden yürütmek için. Buraya bir tane tekli fıstık yapıyorum. Kapattım. Ardından devam ediyorum. Bir tane tepesine doladım ipimi. Devam ettirelim dibine hemen. Ardından şöyle önüne üçüncü fıstığımı yapıyorum. Şimdi bu üçlü fıstığımı bir kere de çekiyorum. Evet, bu şekilde üçlü fıstık yapacağız arkadaşlar. Üçlü fıstık yaparak şu iki tane kalıncaya kadar örelim. Son iki tane kalıncaya kadar ördüm arkadaşlar. Yani şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane böyle fıstığım oldu. Şimdi ters çeviriyorum. Burada artırma işlemi yapacağız. Ağız kısmını genişletmek için bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Ardından devam edelim. Bir tane tepesine bakın tutuyorum ipimi, dibine ve hemen bir önüne yine üçüncü fıstığımı da yapıyorum. Bu üçlü fıstığımı da tek seferde çekiyorum. Kapatalım. Evet, bu şekilde arkadaşlar artırıyoruz. Kenarında şurada artırıyoruz. Şimdi şu kısma kadar örüp gelelim. Dediğim kısma kadar ördüm. 2, 4, 6 tane. Şimdi burada artırma işlemini yapıyoruz. Bir tane tepesine ipimi doluyorum. Bir tane de hemen dibine ikinci fıstığı yapıyorum. Bu ikili fıstığımızı çekiyoruz, hemen kapatıyoruz.
Evet, şimdi bu kısımda artırmış olduk arkadaşlar. Ters çevirerek bir sıra daha artırarak örüp gelelim. Bu kısmı tamamlamış olduk arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Ağız kısmını da bu şekilde yaptık. Kese lifimizin. Şimdi arkadaşlar bu şekilde buraya uyguladığımız yöntemin aynısından bir parça daha yapıp gelelim. Evet, bir parçasını daha yapıp geldim arkadaşlar. Ben çiçeklerimizde zaten diğer videolarımda da belirttiğim gibi yaptım, hazırladım. Siz örmek isterseniz diğer videolarımda bulabilirsiniz yapılışını. Şimdi arkadaşlar ben öncelikle çiçeklerimi dikmek istiyorum. Çünkü birleştireceğimiz zaman dikmemiz daha zor oluyor. Şimdi bu iki çiçeği şu şekilde kenarlara ayarladım. Onları dikip gelelim. Çiçeğimizi diktim arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Bu şekilde. Şimdi bu ikisini birleştireceğiz. İlmeğimizi sabitlemek için attık. Şimdi şu ikisini arkadaşlar üst üste tutuyorum. Önce şu kısmı, daha sonra da şu iki kısmı alıyorum. Kaydırma tekniğiyle geçiyorum. Şimdi burada arkadaşlar tekli fıstık yapacağız. Bir tane yapıyorum. Şöyle göstereyim. Kapattım. Ardından 3 zincir çekelim. Tepesine bu şekilde tomurcuklarımızı yapalım. Evet, üçüncüyü de yapıyoruz. Daha sonra 3 zincir çekelim. Şimdi biraz ipimi alıyorum. Şimdi şöyle şurayı tutarak arkadaşlar bakın yaptıktan sonra önce buradan, ardından da arkasından şu kısmı alıyorum ve buraya bir fıstık yapıyorum. Evet, fıstığımı yaptım. Kapatıyorum. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. Dibine batıyorum. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. Devam ediyorum tekrar. 3 kere dibine battım. Tekrar 3 zincir çekiyorum ve şimdi şu köşeye geliyoruz tekrar. Önce buradan, ardından da şu kısımdan arkadaşlar alıyorum. 1, 2, 3. Şöyle göstereyim bakın, bu şekilde yapıyoruz. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum.
İkinciyi yapıyorum. Üçüncüyü de yaptım. Şimdi 3 zincir çekiyorum yine. Şimdi bakın bu şekilde arkadaşlar yapacağız. Şöyle göstereyim. Şu köşeye de yapacağız arkadaşlar. Her yere tekli yapacağız. Fakat şu dört köşeler arkadaşlar, bakın şu köşelere, işte şu iki köşeye, bir de şu kenarlara ikişer tane yapacağız. Tamamını doldurup bu şekilde kenar oyasını örüp gelelim. Şuraya kadar örelim. Şu ağız kısmını sizlere göstereceğim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çevreledik her yerine bu şekilde. Şimdi şu kenara geldik. 3 zincirimi çektim. Şuraya tek başına geçiyoruz arkadaşlar. Tek taraflı yapıyoruz. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. 3 zincir çektim. Tomurcuğumu yaptım. Aynı şekilde tekrar yapıyorum. Evet, burada şunu yaptığımız gibi tek taraflı yapacağız. Göstereyim. Şu kısma kadar yapıp gelelim. Sonuncuya geldim arkadaşlar. Şimdi bu kısmın şu çiçeğinin oraya batıyorum. Kaydırma tekniğiyle geçiyorum. 3 tane zincir çekelim. Şimdi ters çevirelim. Bakın şu şekilde. Ardından bu 3 zincirle birlikte bakın şuraya atlayıp şu kısma fıstık yaparak devam ediyoruz. Tek taraflı alıyoruz. 3 zincir çekelim. Batalım. Devam ediyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum arkadaşlar. Şu kısma geçiyorum. Şimdi bu fıstığımı kapatıyorum. Tekrar aynı şekilde 3 zincir çekip sürekli dibine batıyoruz 3 kere.
Evet, şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde örüp gelelim. Son olarak arkadaşlar 3 zincirimizi çektikten sonra burayı da şu kısımla birleştiriyoruz. Şöyle göstereyim kaydırma tekniğiyle. Ardından bir tane de zincirimizi çekelim. Ve ipimizi şöyle keselim. Böylece lifimiz tamamen hazır oldu. Şöyle netleyip göstereyim sizlere arkadaşlar. Bakın kese lifimiz hazır oldu. Şöyle göstereyim. Bu şekilde yakından göstereyim. İpi de içine çektikten sonra hazır. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar takım lifimizi tamamen bitirmiş oluyoruz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirim zilini de açarsanız arkadaşlar yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok mutlu olurum. Son olarak Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.